Merhaba Yaşar Hocam.
Merhaba, hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Spor okulları açmışsınız. Şu anki durumu nedir? Yeni projeleriniz var mıdır? Bunlar hakkında bize bilgi verebilirsiniz kamuoyuna.
Öncelikle iyi akşamlar. Evet, Mayıs ayının ikinci haftasında spor okulu açtık. Geçen hafta itibariyle spor okulunu kapattık. 4 aylık bir spor okulumuz sürdü. Bunun dışında ilk defa belki Türkiye'de bir köyde spor okulu açıldı. Bunu da biz Derbent'te gerçekleştirdik. Onun dışında bir de Kızılsöğüt'te açtık. Orada da ilk defa bir spor okulu açıldı. Orada Refik Hocam sağ olsun belediye başkanının destekleriyle. Yaklaşık 200'e yakın bir sporcumuz vardı, gençlerimiz. Bu 4 aylık bir süreç kaliteli bir eğitim olduğuna inanıyoruz. Aileler de memnun oldu. Bunun dışında biz bu sene neler yaptık derseniz ilk defa Banaz'da hamam havuzu ile ilgili bir proje vardı yıllardır aklımda, onu gerçekleştirdik. Zafer Abacı'nın da destekleri oldu sağ olsun. Gençlerde bir hamam havuzu futbol turnuvası adı altında bir turnuva yaptık Haziran ayında. Onun dışında Kızılsöğüt'te 2 günde 36 maç yaptırdık. Orada da bir spor şenliği çatısı altında yaptık bu turnuvayı. Onun dışında Derbent'te de bir turnuva yaptık. Orada da yaklaşık 12-13 tane maç oynattık bir günde. Organizasyonlar full paket bir şekilde devam etti. Onun dışında Tavşanlı'da bir organizasyona katıldık. Gençlerimize, çocuklarımıza. 3 gece 4 gündüz bir organizasyonda. Türkiye'nin ve yurt dışından gelen uluslararası bir turnuvaydı. Banaz'da orada da temsil ettik. Bunların hepsini bu çatı altında 4 aylık süreci gerçekleştirdik. Ama yalnız şimdi yeni bir projemiz var inşallah nasip olursa. Bunu da sizin ekranlar sayesinde ilk defa kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu benim kendi projem. Yine Türkiye'de bir ilk olacağına inanıyorum. Takımını kur, lige katıl projesi. Kısacası şu, çocuk yaş gruplarını belirtiyoruz. İşte atıyorum 9-10 yaş grubu takımını kuruyor. İster bunu mahallesinden ister okulundan 10 kişilik gruplar halinde Banaz futbol sahasında hafta sonları cumartesi, pazar organizasyonları yapacağız. Lig yani lig usulü, bu turnuva değil. Lig usulü, iki devre lig usulü. Bununla ilgili de açıklamaları yakın zamanda kamuoyuyla paylaşıp afişlendirip vatandaşlarımıza buluşturacağız inşallah bu projeyi. Sporla ilgili projelerin hepsi bizim çatımız altından geçiyor zaten sağ olsun. En son bir takım daha kurduk Banaz'da. 40 yaş üstü Masterlar takımı kurduk Banaz Spor'la ilgili. Onunla da ilgili bir gün sizi de bekleriz. Konuk sahaya gelirsiniz. Hem antrenmanları izlemiş olursunuz hem de arkadaşlarla kısa kısa bir röportaj yapmış olursunuz. Bunun dışında da bir sorunuz varsa alabilirim. Onun dışında bir şey yok. Organizasyonlara full time devam ediyor. Ve aynı zamanda da bizim öğretmenliğimize devam ediyor. Spor mağazasında Yaptığımız ticaretimiz de devam ediyor. Günlerimiz dolu dolu geçiyor açıkçası.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdilik evet.
Herkese de iyi akşamlar diliyorum.
İleriki günlerde, ilerleyen zamanda daha çeşitli röportajlar yaparız.
İnşallah sizin de duyarlılığınız için teşekkür ederim. Keşke Banaz'da herkes sizin gibi bu anlattıklarımızı, bir yaptıklarımızı kamuoyuyla paylaşabilsek ama maalesef Banaz bu işlerde biraz geride kalıyor basın olarak da. Biz teşekkür ederiz bize bu imkanı, bu fırsatı sunduğunuz için. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.